Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Güzeller güzel Ayça Ayşin Turan güzel fotolarıyla birlikte Alp Navruz'un fotolarını sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın Instagram hesabında paylaştığı fotoları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımı izlemede kalın.